Yarrak mı o, Beni şimdi tribe sokma bunu imkansız. Yok. Yok. Bir de 34 plaka imkanı yok. Karatlanacak abisi karatlanacak. <laughs> Hayır ya. ya. Baba. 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 Motivation of the day. Günlük motivasyon. Arkandan konuşanlar seni üzmesin. Arkandan konuşan önünden yesin biladerim. Don't be sad that people are talking behind you. They are in the right Çünkü onlar doğru yerde. Place. Behind you. Arkanda yani bizi mi sikiyorlar abla ne anlattın sen ben anlamadım ki <laughs> şu anda. <laughs> abla. motiv olamadım yani Yani sikildiğimizi öğrendik bir de. Sen, senin de mi gözünde bant var? <laughs> Hayır ama kataraktım da aynı işi görüyor. O da ne aşk akam. <laughs> Yalnız karına giderim Safiye. Tavşan şey yapıyordu bunu biliyorsun. Tavşan sikişi. <laughs> sen ama bir şey söyle sen onu biliyor bilerek koydun onu oraya. Seni öptüm sokak var ya. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor lan? da bir... kaldı. Ne oldu? Ne oldu oğlum? şimdi sandalyeye bakınca anladım. Sandalyeye bakınca anladım. <laughs> Ali Tiryaki abi ilk donatımı atıyorum. Az da olsa destek olursam ne mutlu bana. Seni ve <laughs> ekibini aşırı seviyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler Ali'cim. <laughs> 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 Bunu alacağım ama çok daha başka araba alayım. Güzel değil bence. Hayır, nasıl değil abi nasıl ya? Bunu alacağım 3008 alırım. Bana. Abi yapma etme nasıl? Tamam FIFA'da bayım bana koyduklarında benim göt moruk. Baba. <laughs> açacağız kardeşlerim kart kart açacağız. Şanzıman <laughs> aldı. <laughs> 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 Dalgaya toka diyemiş. Tekmeyi yemiş. Daha sonra sarabam mı? Yok <laughs> değil. <laughs> Allah Muhammed aşkına bir soru sorabilir miyim? Yani sen dilini öyle ekrana çıkartıyorsun böyle yani sana çevrende gidemiyor mu be amına koyayım bu ne? Yani ben şahsen benim etrafımdan arkadaşım, eşim, dostum falan yapsa ekrana derim ki be amına koydum bu çocuğu seni sıkıttın ne amına koyayım. Denir bu arada grave Sen çok <gülüyor> güzelsin <gülüyor> diyor. Babacım kanal başka yerlere gidiyor. Ne oluyor amına <laughs> koyayım? <laughs> Ben en güzel dans ediyor ama oldu? Onu koyma <laughs> oraya. İlla bir göt göreceğiz yani ben anlamıyorum ki arkadaşlar bu ne nece bir devrandır amına koyayım.